Peki 2028'e kadar normal şartlar altında seçim yok. Sizin saydığınız problemler, sorunlar hala ortada. O sorunların giderilmesi için bir adım gelir mi iktidardan? Ve bir erken seçim ihtimali sizce var mı? Çünkü ne kadar dayanabilir bu vatandaş şu anda içinde bulunduğu duruma?
Bir erken seçim ihtimali yok. Çünkü iktidar önümüzdeki günlerde Türkiye'nin ekonomik yönetimini muhtemelen Dünya Bankası veya IMF zihniyetine teslim edecektir. Dolayısıyla 4 yıl boyunca yatırımlar duracak, 4 yıl boyunca başlanılan yatırımlar duracak. Türkiye'de maalesef Türk milleti büyük bir kaosun, ekonomik zorluğun altına girecek. Altta kalanın canı çıkacak, üstte kalan yaşayacak, fakir daha da fakirleşecek, zengin daha da zenginleşecek. Çünkü 500 milyar dolara yaklaşan iç ve dış borcu artık karşılama imkanı olmayan bir iktidar var. Faizlerin %72'ye, bugün itibarıyla Zeynel Bey faizler %72, %72.
Evet.
Onların rakamıyla %50 nas var, düşürüp indirip sıfırlayacaklardı. %50'ye çıkarttılar. Ama reel faiz şu an bankalarda %72.
Evet.
Enflasyon dün açıklanan TÜİK yalancı Pinokyo rakamlarıyla %68, ENAG rakamlarıyla %128. Dolayısıyla ülkeyi yönetemeyecek olan bu iktidar mecburen dış borç bulmak zorunda ya da sıcak para bulmak zorunda. Bu parayı da öyle düşük faizlerle bulamayacağına göre ve mevcut bu kur karşılığında da bu parayı alamayacağına göre, yani 32 lira olan bir dolarla kimse parayı buraya getirmeyeceğine göre, doların önümüzdeki günlerde artışıyla birlikte ve faizlerin bu Nisan ayından da başlamak üzere artmasıyla beraber maliyetler daha da yükselecek. Bu maliyetlerin yükselmesi elektrik, doğalgaz başta olmak üzere, akaryakıt başta olmak üzere gıdadaki artışı daha da artıracak ve ülke fakirler için yaşanmaz bir hale gelecek. Bunu dert eden bir iktidar var mı derseniz yok. Böyle bir Akit diye bir televizyonda, Akit diye bir televizyonda Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden bir edepsiz, bir vatan haini öyle cümleler kuruyor ki MHP'nin yüzünden Kürtler oy vermedi, MHP'nin yüzünden AKP Kemalist bir çizgiye, yani Kemalizm nedir ki Mustafa Kemal bitmişken, CHP bile Mustafa Kemal'i terk etmişken AKP Anıtkabir'e gitti. AKP Keçiören'de açmış olduğu kuleye Atatürk ve Cumhuriyet Kulesi dedi. Bu anlayış kaybettirdi diyen bu bölücü zihniyet birbirleriyle hesaplaşmaya girdiği için AKP'liler ülkeyi kurtarmak, ekonomiyi düzeltmek, piyasaya bir canlılık, hareketlilik getirmeyi düşünmüyor. Herkes şahsi koltuğunun peşine düştü ve düne kadar kahrolsun Cumhuriyet diye bağırdıkları, Cumhuriyeti yıkmak için şımardıkları bir ortamda milletin kendilerine vurduğu Osmanlı tokatının etkisi altında milletten intikam almak istercesine kendi partileri içerisinde bir güç kavgası yapıyorlar. Dolayısıyla bu emekliyi görmemezlikten gelmeye devam etme. Bu 10 bin lira maaşla geçinilemeyeceğini gör. Dul ve yetimin 6 bin lirayla, engellinin 4 bin lirayla geçinemeyeceğini gör. Verdiğin sözleri yerine getir. Ya aynı yaşta insanların Zeynel Bey, aynı yaşta insanların biri bir gün önce sigortalı oldu diye emekli oldu. Diğeri 2041'de emekli olacak ya.
Evet.
Ya bu vicdana sığar mı ya? Bu vicdana sığar mı ya? Bunu değiştir Recep abi, değiştir. Çıraklık ve staj yapıp 2 yıl sigortası ödenmiş kardeşlerimiz hak olan haklarını istiyor.
Evet.
Hak olan haklarını istiyorlar. Ver. Bağkur esnafına söz verdin 7200 prim günü diye. Bunu ver. Astsubaylar, binbaşılar perişan. Uzman çavuşlar kadro istiyor, ağlıyorlar. Karayollarındaki, belediyedeki taşeron işçiler, gör Recep Tayyip Erdoğan bunları gör. Bu insanlar, rahmetli Demirel'in güzel bir sözü var. Seçim zamanıyla senet zamanı tez gelir diyor. Recep Tayyip Erdoğan 4 yıl geçmez zannetme. 4 yıl öyle bir gelir ki eğer bu insanların hala derdine çözüm üretmiyorsan nasıl kurt kışı geçirir ama yediği ayazı 31 Mart'ta unutmazsa 2028'de de kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'a adaletten, demokrasiden, özgürlükten ve laiklikten ayrılmamasını tavsiye ediyorum.
Evet.
Bak gitti, mollalara gitti, şeyhlere gitti, cübbesizleri dinledi, bedelini ağır ödedi. Adıyaman'da bir vatan evladı vardı, Abdurrahman kardeşimiz orada %85 Cumhur İttifakı'nın oy aldığı Adıyaman'da Menzil tarikatının kalesi, Bölgesi Adıyaman'da Cumhuriyet Halk Partisi %50'nin üzerinde bir oyla seçildiyse seçmen esas dersi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanına veriyor. Ama bakıyorum troller yeniden canlandılar. Sayın Erdoğan, seninle ilgili problem yok. Bakanların iyi değil. Mehmet Şimşek iyi değil. Yahu bu bakanları oy toplamaya gönderen kimdi? İstanbul'da oy toplatan Dışişleri Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na, Ulaştırma Bakanı'na, Adalet Bakanı'na. Yahu Adalet Bakanı Zeynel Bey miting yaptı, bağırıyordu. Ekrem kaybettin, kaybettin diyordu. Adalet Bakanı, ülkenin Adalet Bakanı. Millet ne dedi? Adaletin olmayan bakanı Yılmaz Tunç, kaybettin, kaybettin. İstanbul yetmedi, Bartın'ı da kaybettin, Bartın'ı da Yılmaz Tunç dedi. Dolayısıyla buradan ders çıkarması gereken kişi Recep Tayyip Erdoğan.